Merhaba anne.
Merhaba Tahsin Miraç, nasılsın?
İyiyim.
Ne yapıyorsun?
Sana bir şey var.
Ne var arkanda? Ne saklıyorsun?
Sırası dondurmadır galiba.
Dondurma galiba. Hangi dondurma? Göster bakayım bana.
Arabalıdır.
Arabalı mı? Bana göstersene, çok merak ettim. Hani neresi arabalı bunun?
Arabalı şu kırmızı, şu beyaz, bu da mavi.
Ha, anladım.
Şu kırmızı, şu da beyaz, mavi.
Tamam, sen yemeğini yediğin için o dondurmayı yiyebilirsin. Afiyet olsun.
Ay, so
Açalım.
aç.
Tamam. Hmm, lezzetli mi?
Bize
Afiyet olsun Tahsin Miraç. Aa, kim geldi? Arkadaşın gelecekti Babyline, o mu geldi acaba?
Aa, ben
Arkadaşların mı geldi? Evet, Babyline gelecekti, o geldi galiba. Dur ben kapıyı açayım da gelsin. Merhaba Tahsin Miraç, ben geldim.
Hoş geldin.
<laughs> Nasılsın arkadaşım?
İyi.
Ben de iyiyim. Dondurma mı yiyorsun?
Evet.
Aa, bayılırım bu dondurmaya. Bana da verir misin?
Hayır.
Neden?
Çünkü ben yok.
Aa, ama çok canım çekti ya. <laughs> Lütfen.
Al.
Ay canım arkadaşım, teşekkür ederim. Yum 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 yum. Yum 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 yum. Ah! <laughs> Dudağım. Ah, dudağımda dondurma oldu.
<laughs>
<laughs> Olsun, önemli değil, yıkarız birazdan. Tadı çok güzelmiş değil mi Tahsin Miraç?
Evet. Çok.
Ben de çok beğendim.
Aa, bak içinde ne var lan?
Çikolatalı yerlerini yemişsin sen. Çok seviyorsun galiba.
Soğanlar var.
Hadi dondurmanı bitir de sonra oyun oynayalım, tamam mı?
Tamam. Sırada boncuk.
Tahsin Miraç, şimdi ne oynayacağız?
Sırada boncuk.
Boncuklarla mı? Aa, çok güzelmiş oyuncağın. Ben de oynayabilir miyim?
Oyunu
Teşekkür ederim. Ay boncuklar çok güzel. Çok güzel boncuklar.
turuncu, sarı, mavi, kırmızı, sarı, mavi, be yeşil, kırmızı.
Harikasın Tahsin Miraç. Sen renkleri nereden öğrendin?
Bak şu kırmızı, yeşil, mavi, sarı, kırmızı, mavi, sarı, turuncu.
Çok güzel öğrenmişsin. Evet canım arkadaşım, çok güzel öğrenmişsin renkleri.
Bunlar da renklerde yeşille, kırmızıyla, maviyle, sarıyla, yeşille, bir de turuncu.
Harikasın. Tebrik ederim.
Bu da şey kırmızıyla yeşili, kırmızıyla maviyle yeşil.
<laughs> Evet, onlar da doğru. Tebrik ederim arkadaşım. Sen bunları okulda mı öğrendin?
Okulda öğrendim ben.
Harikasın. İyi ki gitmişsin okula. Öğrenmişsin hepsini.
Turuncu baktım.
Ah, Tahsin Miraç, ben sıkıldım. Biraz hareketli oyunlar mı oynasak acaba?
Hmm.
Bisiklet mi sürsek mesela? Ne dersin?
Olur.
Aa, hadi bisikletini getirsene. Binmek için sabırsızlanıyorum. Ay, rengarenk bisiklet ne kadar güzel Tahsin Miraç. Ben de binebilir miyim?
Bilirsiniz.
Aha, teşekkür ederim. Yaşasın, ben de buraya oturdum. Çok heyecanlıyım. Hadi gezdir beni Tahsin Miraç bisikletinle. Hadi gezdir beni arkadaşım. Ah, çok heyecanlı. Ah, inanmıyorum.
Çoğunu da basayım mı?
Aa, kornan mı var? Bas bakalım. Evet, Tahsin Miraç çok ses çıkarıyor diye biz kornasını çıkarmıştık babyler. Şimdi sen istedin diye geri getirdim kornayı.
Hmm.
Çalabilirsin Tahsin Miraç. Çal bence de, çok merak ediyorum. Tahsin Miraç, kornayı çalsana.
Hı?
Çok merak ediyorum, kornayı çalsana. Ah! <laughs> Çok güzelmiş, çok komik bence. Bir daha çalsana, bir daha çal.
Tıt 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 diyecek şimdi.
Evet. <laughs> Çok komik. Ördek gibi ses çıkarıyor bence. Sence?
Tıt tıt diyor.
<laughs> Bence çok komik. Çok eğlenceli. Hu hu. Çok eğlenceli arkadaşım. Çok eğlenceli. Ah! <laughs> Tahsin Miraç, çok geç oldu. Ben artık eve gitmeliyim. Annem bana geç kalma dedi. Sonra tekrar gelirim, tamam mı?
Ama sonra arabamı sevdi.
Tamam, sen oynamaya devam et ama ben artık eve gitmem gerekiyor.
Tamam evet.
Tamam mı? Her şey için teşekkür ederim. Görüşürüz.
Abone olmayın.
<laughs> Evet arkadaşlar, videolarımızı beğeniyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Görüşürüz.